Her sene aynı tantana amına koyayım. Her sene aynı muhabbet ya. Abi bu devlet, bu hükümet buna bir çözüm bulamıyor mu abi? Her sene ormanlar yanıyor, insanlar ölüyor, hayvanlar ölüyor. Her sene ya, her sene, her sene ya.
Uçardım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların
Nasıl pusmak ya?
Pusmak mı?
Pusma arkamdan mı
Koşuyorum sadece.
Yalnız değilsin ha.
Gidelim, yanından geçelim. Sonunu bile bile arabana binelim.
Ya ses yankı yapıyor mu? Yapmıyor değil mi?
Was für Double Time, das ist ein Double Flow. Wir haben keine Zeit, Wallah, frag mal Bernardo.
Bu ne lan?
İstanbul'da bir esnaf asfaltta yumurta pişirip yedi.
Dünyanın en boş beleş ispatı şu asfaltta yumurta pişirme mevzusu. Yıllardır neyin motivasyonu bu? Bir sıcak değil demedik ya.
Orada ben offside gördüm gibi.
Sebzeci Hüseyin.
Ya bak adam şu telefonun fiyatını soruyor. Diyor ki bu ne kadar diyor. Ben adama diyorum ki abicim iki bin lira, bin üç yüze anlaşalım diyor. Ya ben sana bunu bin üç yüze verirsem götümü
Kanka dövmece oynayalım.
Hadi oynayalım.
Evet. Evet. Ya vurma! Ben oynamayacağım. Vurma!
Evet, çift buzdan çalışıyoruz. Mesela bak bir tane arkamda var, görüyorsunuz. Şu an kendimize böyle çalışıyoruz. Mesela usta deştiği zaman bunu takıyor, yine ocağa geçiyor. Ama biz yine kendimizi, sağlığımızı için bunu düşündük yani.
Bu ne, ne yapıyor la bu? Buz mu takmış amına koyayım?
Neyden dolayı paket Neyden dolayı paketinizi düşürmek istiyorsunuz?
Osimhen'den dolayı. Yok, ben Fenerbahçeliyim de böyle bir adamı ligde izlemek istemiyorum. Yani kendime işkence gibi geliyor o yüzden.
Puta que pariu. Ai, tia.
Vem, vem, vem. Vem, vem.
Ah, levantada, brincadeira, hein?
Quero, quero. Quero de novo, aqui. Vai. Vem.
Um minuto e vinte e cinco.
Ai!
Mauro Icardi for Galatasaray. How's that for confidence?
Bizden daha çok burada Berk diyor.
Evet.
Evet. Ben pastane kültürünü severim Berk.
Evet.
Nostaljiyi severim.
Evet.
Eski Türk filmlerinde aşıkların buluştuğu belki de ilk yer olduğu için böyle bir benim de şeyim var.
Evet.
Hmm.
Evet.
Yeşilçam filmlerinde çocukluğumuzda hep aslında belki de işte kaç otuz bir yaşındaydın değil mi Berk'cim sen? Aramızda çok yaş farkı da yok. Ben de otuz sekiz yaşındayım. Şey, o Yeşilçam film dönemlerini yakaladın sen de, o pastane şeylerini falan.
Evet.
Ağzındaki bitsin, bir şey sormak istiyorum sana. Daha doğrusu sormak değil de tebrik etmek istiyorum seni.
Evet.
Evin içinde bir şey kokuyor tam mutfakta. Demindendir aramadığımız yer kalmadı. Aramadığımız dolap tezgah altı kalmadı. Bulamıyoruz ama rüzgar estikçe koku yoğunlaşıyor böyle iğrenç oluyor.
Ha, anladım.
Arkadaşlar ben kapatıyorum, Allah'a emanet. Öptüm. Hani en sevdiğini kaybettiğinde.
Çalıyor label C beş gaz pedal. Kız dedi bu şarkıyı çok seviyorum, aşkım vallahi sana helal. Keyfim hep süper, C beş hep süper, onlar eleştirir.
İsim neydi usta? Cazi. Usta ne zamandır burada? Cacır. Zakir. Zakir. Zakir.
Zeynep'ten misiniz?
Zeynep.
Tamam, Zakir işte.
Zakir. Heh.
Bu ne lan?
seksen altı yaz amına koydum yaz.
Yazıyorum lan, yazıyorum.
Ne en son ne söyledim ben?
yetmiş sekiz elli altı.
Anayın amı orospu çocuğu yetmiş iki seksen altı.
Üstündeki ne lan? Bankamatik mi?
Yok abi, saatli bomba.
Nasıl saatli bomba lan? Saati durmuş bunun.
First off, let me say this shit again. Walk down with Lil Denny, that's my fucking evil twin. Hundred rounds, we got. First off, let me.
Oo, bu Sophie Rain'den iyi bu arada. Bu, bu, bu kimse bu Sophie Rain'den daha güzelmiş. De. De.
Say this shit again. Walk down with Lil Denny, that's my fucking evil twin. Hundred rounds, we got.
Oğlum çok mu sıcak lan Türkiye? Oğlum anlan ne? İzmir hava. Oo. İstanbul.
Yalçın Bayburtlu musun? Yalçın Bayburtlu musun? Bayburtluyum. Güçlü söyle.
Güçlü söyle. Bir tane sol bek çocuk vardı. Sol bek çocuk bir tek o gün oynadı. Ondan sonra hemen yemek sepetinde işe girdi.
Abi emekli araba, araba motor yemedim araba. Bak bak araba motor yemedim. Ya ben sana
bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Vallahi ne olsun işte, mal mülk para pul uğraşıyoruz. Ben kendimi tanıtayım önce bu kameraya. Ee, ben Zürker Ziraatoğlu iş adamıyım, kendim müteahhitim.
Benim kuzenimin motoru geri zekalı. Benim kuzenim bir de geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı. Direksiyonu da kilitlemiş. Hamdullah.
Bunda bunda. Pardon. Ve aleykümselam abi. Ödümü kopardın.
Aynen. E şimdi şeylere de para alacaklarmış.
Yere atak.
İçecek kutularına, yoğurt para alınacakmış yani.
Yeni deste yaptım bu
Bilmiyorum.
Ne yapacağız abi?
Alsın alsın.
Poşetle gidip yoğurt mu alacağız? Po poşetin içine koydur.
Al al.
Bir, bir litre kola doldurun.
Al al bir de al al ben de götür. En son En son
Yoğurdu elime dökerim.
Allah çarpsın.
Kayropratiğe giden doğulu bireyden nasıl sesler çıkar?
Nasıl?
Kürt.
Kardeş burası tek yön. Sokağı kapatmışsınız. Giriş buradan. Tabela orada bak. Tabelaya bak istersen. Yok ben sana niye aracı vereyim? Kardeşim ben niye riske giriyorum? Araçlar niye burada duruyor? Ha? Yok araçlar niye burada duruyor? E güzel hoş diyorsun da şu an burası tek şerit ve sen kullanıma açık bir yolu kapatıyorsun. Bak. Tam yan sokaklarda boş. Kardeşim e, tek yön burası, farkında mısın?
Abi geri geri git, sana yardımcı olacağım.
Tamam ben niye geri geri gidiyorum güzel kardeşim?
Abi şimdi rica ediyorum ben sana. Geri gidersen.
Bak ben seni anlıyorum da ben riske girmek istemiyorum. Bak orası dar. Başkasının arabasına vurmak istemiyorum. Bak riske.
Ciddi söylüyorum bak. Bu kadar arabayı sen şimdi sen geri geri gidemiyor diye korkudan araba geri geri mi gidecek?
Yolu mu kapatmışlar? Yani yol tek gidişli bir yol. Arabayı park etmiş yolun ortasına ve çek diyor, çekmiyor.
O zaman şöyle söyleyeyim, polis ekibi geliyor, bekle istersen. Yok ben aradım zaten. Aradım, sıkıntı yok.
Sence ben hala bir şey hissediyor muyum sana? Düşünmüyorum seni hiç normalde. Görünce... Görünce bir şey oluyor.
Ne alaka lan? Oğlum bu hala var ki. İngiltere'de var bu. Ne? Beypazarı abi. Biz bulamıyoruz. Allah Allah, İngiltere'de var bu. Ne? Özel bağımız var, sen anlamazsın. Allah Allah. Ne oğlum, götünüze mi sokuyorsunuz amına koyayım? Ne özel bağın olabilir yarram?
Efendim? Ulan yaşlandık ya.
Yaşlandık mı?
Ulan ça. Yaşlandık be. De.
Nereden çıktı şimdi bu yaşlanma meselesi ya? Ne yaşlanması ya?
Baksana oğlum. Bizim zamanımızın futbolcularının hepsi teknik direktör oldu.
Geç olmadan ver cevabı şimdi.
Lan Van Persie de mi Van Persie de mi teknik direktör oldu?
Sevsek olur mu? Şehrime bir gel de gör. Her virane saray olur.
Yangına gitti. Arkadaşlarıyla ters rüzgarda kalmış. Dumandan zehirlenmiş. Ondan sonra da yanmış. Doktorlar göstermedi yani. Gülen yüzüyle kalın dedi. Doğayla iç içeydi. Doğayla iç içeydi. Biraz önce valimiz aradı. Mamak Belediye Başkanımız zaten yanımızdaydı. Ben onlardan yer istiyorum sadece. Versinler. Ben kendi çabamla ağaçlandırmak istiyorum orayı. Adını da oğlumun adını koymak istiyorum. Veya da diğer arkadaşlara da hep beraber bir hatıra ormanı istiyorum benim yakın bir yere. Kız şey dedi ya, baba dedi, yani niye ağlıyorsun dedi. Gittim oturdum yanında sarıldım. Niye ağlıyorsun dedi. Abim dedi o kadar insanı kurtardı, o kadar ağaçları kurtardı, o kadar da çiçekleri kurtardı dedi. Cennete gitti sen dedi <laughs> ağlıyorsun dedi. Şehit oldu dedi. Daha on altı yaşında kız. Ne kadar güzel yetişti.
Gerçekten mi oldu böyle bir şey? Kızın biri dedi senin bu çocuğu dövmeni istiyorum. Gidiyor çocuğu buluyor, yumruk atıyor, çocuk vefat ediyor. Wow man.
Eskişehir'deki orman yangınında şehit olan on emekçiden biriydi Tolunay Kocaman. Göreve yeni başlamıştı, henüz on günlük evliydi. Genç çift balayından üç gün önce dönmüştü. Yeni bir hayat kurmanın heyecanını yaşarken alevlerle mücadelede şehit olan Kocaman'ın yürekleri dağlayan hikayesini çocukluk arkadaşı anlattı.
Üç gün önce balayından geldi. Bilecik'e göreve gönderildi. Hani Bilecik'te gitti mi onu bile bilmiyorum. Hemen geri Eskişehir'e çağırdılar. Yani balayından sonra direkt yangına geldi. Ben itfaiye personeliyim. Şehadet şerbetini içen Tolunay kardeşim de orman personeliydi. Bir ay önce göreve başlamıştı. Dün hep beraber çalıştık. Tamamen bütün günümüz beraber geçmişti. Bugün ben erzak yardımı götürdüm yangın bölgesine öğlenden sonra. Tolunay geldi su takviyesi almak için. Arabadan neşeyle indi. Hatta şey dedi, açılın Tolunay geldi falan gibi espriler yaptı. Hiç tokalaşmadı, geldi sarıldı, abi ne yapıyorsun, burada mıydın, ben seni görmedim bugün falan filan dedi. Bizim de itfaiye arabamız boştu, su almaya gidecektik, çok sohbet edemedik. Suyum yok dedi, su verdim. Arabada biraz erzak vardı, yanında dursun acıkırsan yersin dedim. Son anımızmış, bilmiyordum. Şehadet haberini akşam yedide arkadaşlarımdan öğrendim ama kesin bilgi olmadığı için kimseyle paylaşamadım. Telefonda görüşme sağladık. Hangi bölgede olduğumuzu sorduk birbirine. Bölgesinin çok kötü olduğunu söyledi. Zaten çok korkusuz birisiydi. Ben yaparım, ben ederim derdi.